Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Güzel oyuncu Demet Özdemir'den yepyeni bir foto geldi arkadaşlar. Oyuncu bu fotolarını kendi Instagram hesabının hikaye bölmesinde paylaştı. Demet Özdemir bu yıl en çok Instagram'da aktif oldu ve aktifliği sırasında herkes tarafından bol takipçi topladı. Arkadaşlar, sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü Demet Özdemir'in en güzel fotolarını sizler için bir araya getirdim. Bildiğiniz gibi Demet Özdemir Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Zeynep rolünü canlandırıyor arkadaşlar ve herkes tarafından çok beğeniliyor. Demet Özdemir ilk kez bir dram dizisinde rol aldı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyip beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.